Ricky's Ricky'nin kurtarma rozeti.
Ricky's Rescue Coaching Badge!
Büyük motorlar, küçük motorlar, rampa kampında herkese yer var.
Harikasınız rampa kampçıları.
Sorry, Maxwell.
Affedersin Maxwell. Onlara etrafı toplamayı öğretmiştim ama bir türlü durmuyorlar.
I've been teaching them to tidy up. Now it's like they don't want to stop.
Önemli değil Scootio. Burası her zaman dağınık zaten. Bu arada bugün çok heyecanlı geçecek. Çünkü bugün kurtarma rozeti alma ihtimaliniz var. Nasıl ama?
Kurtarma rozeti mi?
Rescue badge?
Bu çok kolay olacak.
That'll be easy.
Senin için kolay.
Easy for you. You were born to be a rescue bike.
Sen kurtarma motoru olarak doğmuşsun.
Ama bu öylesine bir rozet değil. Bu rampa kampı kulübüne ait som altından bir rozet. Çok, çok daha hızlı, çok daha dayanıklı olmalısınız.
Evet, karşınızda Ricky Zoom. Onların hepsinden bende fazla fazla var.
Evet, takım olarak çalışmalısınız.
O da bende var. Ricky takımı. Tabii hepimiz. <laughs> Tuttum seni. Gördün mü? Kurtarma işi çok kolay.
Ricky, Scootio, Loop and DJ, report to the emergency training area for rescue testing.
Hadi miniklerim, gitme zamanı.
Onlar burada kalsa nasıl olur? Beni temizlik derdinden kurtarırlar.
Tamam, onları otomatiğe bağlar, dönüşte de alırım.
<laughs> Pekala arkadaşlar, rahat olun. Bugün kurtarmalarda takım olarak nasıl çalıştığınıza bakacağız.
Evet ve bunu görmek için de sizlere birkaç kurtarma eğitimi hazırladık.
Yardım edin.
İyi rol yapıyorsun.
Rol yapmıyorum. Ağaç dalı tekerleğimin tellerini eziyor.
Harika. Gerçekten çok iyi.
Bu görevleri tamamlarsanız hepiniz rozet alabileceksiniz.
Hadi o zaman.
Hazır, başla.
Tamam, bitti. Ha? İşte bu kadar. <laughs> Şimdi de Blip'i kurtaralım.
İmdat!
Tamam, buldum.
Yaşasın!
Başardık arkadaşlar. Rozetlerimizi alacağız. Yaşasın.
Biz mi başardık?
Merak etmeyin çocuklar, her şeyi yeniden kuracağız. Tekrar deneyebilirsiniz.
Ama sınavı zaten geçtik biz.
Yaptığım tek şey bir yerlere çarpmak sanıyordum.
Öyleydi. Sınavı bir tek Ricky geçti.
Ricky, harika bir iş çıkardın. Ama herkesin kurtarma rozeti kazanması için takım halinde çalışmanız lazım. Acil durum.
Üzgünüm çocuklar, bu iş biraz bekleyecek.
Acil durum, acil durum. Etraftaki tozu kirlendikten sonra şimdi eşyalarımı gitmeye başladılar.
Endişelenme Maxwell, birazdan oradayız.
Hayır, hayır, olmaz. Yemek çantamı alamazsınız.
Aa, hayır. Onları otomatiğe bağlamıştım. Şimdi beni dinlemezlerdi.
Merak etmeyin çocuklar, biz şimdi hallederiz. Hadi durduralım şu yaramazları.
Aa, biz neden gidemiyoruz? Kurtarma motoru olmadığımızdan. Ama hala olabiliriz. Büyük kurtarma ekipleri gibi gidip onlara yardım edebilirsek şu altın rozetlerden hepimiz alabiliriz ha? Ne dersiniz?
Bu kez bizim de çalışmamıza izin verecek misin?
Nasıl? Tabii ki.
Maxwell, iyi misin?
Yemek çantamı ver. O benim yemeğim.
Maxwell, biziz. Helen ve Hank. Sen o çatıda ne yapıyorsun?
O minik canavarlar her şeyi yiyor. Tamam, kabul. Burası hiç bu kadar temiz olmamıştı. Ama bu kadar olmaz. Olmaz.
Önce seni oradan indirelim. Oraya rampa yapmak biraz vakit alacak.
Ufaklıklar şimdi nerede?
Aa, burada her şeyi temizleyince gittiler. Sanırım temizleyecek başka bir yer arıyorlar.
Güzel oynuyorsun Blip.
Rol yapmıyorum.
Kıpırdamadan dururlarsa otomatik ayardan çıkabilirim.
Bu robotlar neden beni sevmiyor? Aa!
Ricky kurtarmaya gidiyor. Durun artık, yeter. Size durun dedim. Hey! Sizin neyiniz var böyle? Bir kurtarma motorunu atlatamazsınız. Ricky, sen iyi misin? İyiyim. Sesin pek de iyi gelmiyor.
Aa!
Aa, yine kaçtılar.
Hadi. Ricky, sen harika bir kurtarma motorusun. Ama bunu bazı olaylarda tek başına başaramayabilirsin.
Benden iki tane mi olmalı yani?
Demek istediğim bu değil. Bir takıma ihtiyacım var. Annenle babam bir takım değil mi?
Evet. Sen de bir takımın parçasısın. Bizim. Haklısın. Biz harika bir takımız. Eminim bu minik afacanları el birliğiyle durdurabiliriz. Ne yani? Blip rol yapmıyor muydu?
Peki kurtarma motoru, planın nedir?
<laughs> Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Çok iyi fikir DJ. Böylece ağ sabit durabilir. Tamam, şimdi yerine geç ve işaretimi bekle. Blip'e destek zamanı. Hadi sıra sende.
Merak etme Blip. Sana yardıma geldik. Bu scoot topları temizlik düşkünü. Temiz ve derli toplu olmalısın. Zoom kamera başla.
Plan işe yaradı. Şimdi üçüncü aşama. Dikkat dağıtmaca. Loop, dağıt etrafı. Yaşasın.
Good reason to get dirty.
Artık durabilirsin Blip. Seni takip etmekten vazgeçtiler. Beni takip ediyorlar. Tamam, çok iyiydin. Şimdi de ağ getirelim.
Bekleyin. Hazır olun. Şimdi. Evet. İşte başardık.
Hayır, olmuyor. Hala çok hareketliler.
Kurtarma motoru. Sanırım bu tatlıymışçasına yiyorlar. Nasıl? Hayır, olamaz. Dost motorlar her zaman bir kurtarma yapabilir. Hız kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Ricky kurtarmaya geliyor.
İyi iş çıkardın Ricky.
Evet, kasabayı sen kurtardın Ricky.
Sadece ben kurtarmadım. Hepimiz birden uğraştık. Biz bir takımız.
Pekala, işte otomatik ayardan çıktılar. Artık beni dinleyecekler.
Yaşasın. Peki rozet için tekrar sınava girebilir miyiz? Yani takım olarak.
Çok üzgünüm Ricky, olmaz. Çünkü o rozetleri çoktan kazandınız. <laughs> Hem de hepiniz.
Şimdi kim rozetini istiyor? Takım çalışması her şeydir. <laughs>
Yaşasın. Evet, rozetlerimizi aldık. Yapabilirsin. Geç.